Ahan Darbeli Haydar, Darbeli Haydar,
İşte şimdi size saygı duymaya başladım Haydar Bey.
Vallahi ben de saygı duydum ha. Gerçekten adamın dibiymişsin be Haydar Bey amca.
Ben bu kadını dünyada hiçbir şeye değişmem kızlar. Hiçbir şeye. Bütün delici ve kesici aletler feda olsun ona. Gömün.
Bir dakika. Hepsi bu kadar değil mi Haydar'ım?
Evet Ayfer'im, hepsi mezarı boyladılar işte. Sen de görüyorsun.
Arabadakiler?
Onlar da burada.
Zula'dakiler?
Evet Ayfer'im.
Hepsini buraya böyle ortaya döktük deyin yani.
Yani evet, hayatımın baharı.
Emin misin Haydar'ım?
<laughs> Ayfer'im senden de hiçbir şey kaçmıyor. Bugün seni neden sevdiğimi bir kez daha anladım.
Ne oluyor ya?
Neyce konuşuyor bunlar?
Bilmiyorum.
Oha!
Oha!
Başka?
Başka yok. Başka da... Aha. Ufak ya. Cebimde olduğunu fark etmedim herhalde. Öyle bakma Ayfer'im, tamam. Başka da yok. Bu son. Başka hiçbir şey yok.
Ama bu da mı?
Evet Ayfer'im. Yani küçücük bir şey. Kendi çapında ufacık. Bu sayılmaz.
Sayılır sayılır. Bu da delici sonuçta.
Ama çok pratik.
Olsun. At geçsin.
Of.
Ya bu adam bunca metal aletle nasıl yürüyor sence Fado?
Sus, sorma, ben de şoktayım. Adam Robocop çıktı.
Gömebilirsiniz çocuklar.
Haydar'ım. Sana çok teşekkür ederim. Benim için bütün geçmişini sildin. Senin yanında kendimi çok şanslı bir de çok kıymetli hissediyorum.
Geçmiş dediğin nedir ki Ayfer'im? Ben senin için canımı veririm. Sen yeter ki iste, kalbimi sökerim. Yeter ki mutlu ol sen. Her şeyim feda olsun sana.
Ağlayacağım şimdi.
Ha yok, ben hayatta da ağlamam da. Ya duygulanmadım desem yalan olur ha. Ya sen ne şahsına münhasır, ne aşık bir adam çıktın ya.
Haydar.
Aferin.
Haydar kızlar.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.